Karanlık bir geceydi bize geldiğinde efendim. Kainatın gecenin zifrine gömüldüğü bir andı o an. Sessiz ve korkunç bir gecede sessizliği insan hesabına alınmayan kadınların çaresiz çığlıklarının bozduğu, tek suçu annelerinden kız olarak doğmak olan, her şeyden habersiz, niçin öldüğünü bile bilmeyen sabilerin çığlıklarının diri mezarlarında boğulduğu bir andı o an. Bir yudum suyun susuzdan esirgendiği, bir tatlı tebessümün çocuktan esirgendiği bir an. Güçlülerin güldüğü, güçsüzlerin öldüğü, varlıklının yaşadığı, fakirin ağladığı zor bir an, dar bir an, çetin bir demdi o dem. Sen geldiğinde Ebu Bekirler yoktu, Ömerler yoktu, Hamzalar yoktu. Mekke, Mekke değil, Medine, Medine değil. Karanlık bir Mekke üstüne gün gibi doğduğunda efendim, Kabe mahzundu, zemzem susuz, insanlık çaresiz. Doğrusu haktan gelecek vahiy, insanlığın cehalet hastalığına çare olacaktı da, vahiy meleği Cebrail'le muhataptın efendim. Enbiya suresinin 107. ayetiyle sabit. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ efendim. Ahmed-i Mahmud'u emin olan Muhammed Mustafa idin efendim. Övülmeye değer, methedilmiş, güzel huylu, inanan, güvenen, inanılan ve güvenilen tertemiz, güzide bir güldün efendim. Yokluğunda gül dalları öksüz, bülbüller yetim, bahçeler çaresizdi. Teşrifinle bahçeler yeşerdi, bülbüller şenlendi, gül dalları güllendi. Gelişinle zemzem suya kandı, Kabe nefes aldı, kız çocuklarının ve çaresiz kadınların yüzü güldü. Ebu Bekirler Sıddık oldu, Ömerler Faruk, Hamzalar şehit. Efendim, hayatsızdık hayat bulduk, çaresizdik çare bulduk, senin ile şeref bulduk.
Ya Nebi, Ya Resulallah, ne söylesek boş, ne kadar methiyeler söylesek az gelecek. Seni anlatmaya kainat defter olsa, denizler mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa, ne mürekkepler yeter seni anlatmaya, ne defterler alır yazılanı, ne de layıkıyla anlatmaya kalemler cesaret edebilir. Kurur denizler mürekkep olsa, utanır kainat kağıt olsa, kırılır ağaçlar kalem olsa. Çünkü seni bilen, çünkü seni seven, layıkıyla anlatmak isteyecek ama hiç kimsenin haddi değil seni layıkıyla anlatabilmeye. Seni bilen, seni seven haya edecek ismini telemmüm ederken ama ne yapsa bu fakir aciz kalacak seni anlatırken. Ey iki gözümün nuru, ey şems-i kainat, sözün aciz kaldığı, kalemin çaresiz kaldığı yerdeyim. Fakat kainatta seni anlatabilmek hariç çaresizlik ve acizlik kavramları gelişinle bertaraf edilmişti de sadece seni layıkıyla anlatmakta aciz kaldık. Hiç kimsenin gücü yetmedi seni anlatabilmeye. Zaten seni layıkıyla anlatabilmek efendim haddimiz değil.